Arkadaşlar, ben Yağız Efe. Sizinle bugün TNT'den içi dolu ev arkadaşlar patlatmaya çalışacağız.
Efe abim de geliyor.
Mümkün oldukça Arda ile beraber. Arda da şu an video çekiyor arkadaşlar.
Merhaba.
Ses verdi, duydu. Dur Arda.
Efe abi ben, evet sen basıyorsun. Yani ikimiz de basalım.
Arda genellikle çok kasacağı için arkamızı dönelim.
Evet. Kim basıyor?
Şey yapalım ya.
Ben basıyorum.
Hayır, basma.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım. Buraya biraz açalım tünel.
Tünel mi? Tünel gibi bir şey işte. Peki bize zarar oluyor. Suya düştük herhalde. Basıyor mu?
Hayır.
Gümleme olacak arkadaşlar.
Ben oraya ateşlemedim. Sen kal orada. Bekle, biz buraya saklanırız o zaman.
Kim patlatacak? Ben patlatacağım.
Hayır, ben patlatacağım orada.
Aa, neden de var.
Dokunma. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şoka yaşanacaksınız. Ben yakında gidiyorum. Hop orada bir şey mi? Hadi. Arkadaşlar dünyanın şoku. Hadi.
Oğlum boyu yetmedi ya la.
Yetti ya.
Yetmedi.
Nasıl yetmedi ya?
Bekle, hemen şalter koyacağım. Kaç lan.
Allah! Niye patlamadı? Ay. Allah Ekber.
Çok pis kastı arkadaşlar. Kasıyor şu an.
Arkadaşlar ben uçmak üzereydim. Yok ya. Oh. Ne oldu lan? Ben bir yere gittim.
Şu an buraya var arkadaşlar.
Ya Efe neredesin?
Uy.
Ben bir yere doğru kaç.
Sen uçtun değil mi Arda?
Bir yere uçtum.
Arkadaşlar burası resmen...
Arkadaşlar bir yere kaçtı.
Aa, hala patlıyor. Arkadaşlar burası resmen knockout oldu.
Sen neredesin?
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Ben köydeyim ya.
Beğendiyseniz beğenmeye, beğenmemediyseniz beğenmemeye rica ediyorum. Like atınız, yorumlarınızı bekliyorum. Ne isterseniz yapacağız. Heh, Arda aklıma geldi.
Evet.
Bir de şu portalı yapımını gösterelim değil mi?
Evet, portal yapımını göstereyim. Sen neredesin?
Ben aynı yerdeyim.
Aynı yer. Ben yeri hatırlamıyorum. Ben bir yere düştüm. Heh, buldum ama köyü. Dur şimdi seni bulmam.
Köyü bulduysan bizim yeri de bulmuşsundur.
Bizim yer neredeydi? Şimdi o kuleden az ileride miydi?
Geliyorum.
Bir yer. Köye gel köye. Bak beni yukarıda gör ya.
Aha, gördüm, köydeyim.
Heh. Neredesin?
Arkandan.
Bak. Heh.
Ha, gel.
Niye iki tane aldık, bir tanesi salak ya.
Evet arkadaşlar. Portala devam edelim. Şu an
Evet arkadaşlar, portal yapacağız. Sizin için içine gireceğiz. Ama buradan cehenneme gidiyoruz, evet. Hadi. Ben korkuyorum ya cehenneme gideceğiz diye.
hemen bunu alalım. Bastım arkadaşlar. Şöyle mor bir şey oluştu mu? Arda ile beraber girdik.
Dalalım.
Arda portalı sakın yok etme yoksa.
Arkadaşlar bakmayın, çok kötü oluyoruz. Mesler mesler.
Evet arkadaşlar ya. Geldin mi?
Girdim.
Bu ne lan? Sana kırmızı mı gözüküyor?
Evet. Sen ilaç içmedin mi yoksa? Kırmızı evet. O ne lan? Arkadaşlar işte böyle korkunç bir yer cehennem.
Neyse arkadaşlar. Biz yine bir portalımıza dönelim. Arda portal nerede?
Yukarıda.
Ay kaybettim sandım. Şunu bir öldürelim mi ya?
Ben giriyorum ha. Ne öldü? Ne
Korktum.
ne?
Aha! Arda bak burada koruyucu gel.
Ben girdim.
Gel gel, burada koruyucu var.
Ben girdim. Arkadaşlar. Gireyim mi daha?
Gir tabi oğlum.
Of. Cehenneme gitmeyin ne meraklısın. Koruyucu bizi koruyor mu lan?
Yok mal bizi öldürüyor.
Bir şey oldu bana. Neredesin? Of. O neredesin? Oh, gördüm seni. Ya uzaklaşmasana.
Uy be. Gel gel. Şey nerede? Aha.
Bir burada. Hadi girelim. Vur.
Arka tarafından girdim.
Gireyim ya.
Girdim arkadaşlar.
Of. Çok korkuyorum, üşüdüm ya.
Bayağı bir kasıyor.
Evet. Allahu Ekber. Rüyalara daldık. Her yer sallanıyor. Bekle bekle.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmamaktayız.
Neredeyiz şu an? Ha, patlamadayız.
Bir deneyimiz daha var, onu da size sunacağız.
Ha, bizim şu deney. Camdan yapıyorduk değil mi? Hangi deney Efe abi?
Şunu aldım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.
Hangi deneydi o?
Bu şekil.
Ben hatırlamıyorum. Efe abi bir deney tamam mı? Ben hatırlamıyorum ya.
Sen kamerayı bana tut arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Sonu yani boş bıraktığım yer suyla dolduracak. Özür dilerim.
Yeniden bir yere yapalım. Hemen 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 yeni bir yer yapalım.
Oğlum mal mısın? Suyu kestim.
Nasıl geçti ya? Ha, kovaya dolduruyorsun değil mi suyu sen?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Orayı biraz del istersen.
Oldu arkadaşlar. Hemen redstone alıyoruz.
Redstone ne?
Redstone şu şey var ya.
Ha, arkadaşlar benim iksir içeyim azıcık.
Koyduğunuz anda
Arkadaşlar biz iksir içiyoruz, sabah oluyor.
bir buton şalter koyalım biz.
Ay tıkladım burada. Neyse patladı.
Evet arkadaşlar, işte bu şekil patlatıyor.
Abi iyi oldu.
Ve patlamıyor.
Patladı ya.
Yok lan.
Yeni oldu.
Çık oradan.
Dur ben biraz daha içeyim.
Ben giriyorum arkadaşlar. Sen de gir içime.
Senin içine nasıl giriyorum ben?
Girdin mi?
Oh. Giremedim, kafam yüzüne geldi.
Ateşliyorum.
Yukarıya bak. Yukarıya bakacağım.
Sen ateşle lan.
Hani neredesin?
Ben ateşleyemedim.
Çık. Çık. Çık la. Dur. Şuna bakayım.
Heh, girdim. Evet arkadaşlar, bekle Arda hiç. Huuu.
Eşya dedik la. Bekle bekle.
Dur bir daha deneyelim hadi.
Neredesin? Neredesin?
Emanetin oradayım Arda.
Ha, oradasın. Biz bir çok uzun yere fırlatmamışız ya. Bak bak alalım da.
Gel gir. Arkadaşlar şu an hileli moddayız. Gir Arda içine.
Evet. Creator yapıyorum. Arkadaşlar bu arada köydeydik. Onun size ben numarasını söyleyeyim.
Evet.
999. 3 tane 9'u koyun. Şeye gideceksiniz köye. Sonra.
Arda neredesin?
Ben dibine düştüm. Gel gel. TNT'leri diyecek ya.
Bir de arkadaşlar sizi düşmanlarınızdan koruyacak bir deney yapacağız. Arda gel yanıma.
Dur şuraya patlat. Allahu Ekber.
5 tane koyuyoruz arkadaşlar.
Sen neredesin? İşte bizim hala o uzay şeyi vardı ya o. İşte cehenneme gidiyordu ya, cehenneme.
Bir de yarım taş alıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan. Koyuyoruz. Oraya değil lan. Su. Şu şekil.
Oo, bir dakika şurada bir şey var. Bakayım ne var.
Arkadaşlar redstone.
Allahu Ekber. Oh. Bu arada
Çık bir. Arda çık.
ateşle.
Lan ne yapıyoruz? Daha olmadı ki.
Arkadaşlar redstone kibrit diye bağlayan şey var ya. Böyle değil. Böyle koyuyoruz, tamamen açıyoruz. Redstone'umuzu alıyoruz, bağlıyoruz. İşlem tamamlandı arkadaşlar. Arda, mavi koyduğum yere buton koy.
Hı. Nereye koydun? Yeter. Basayım mı?
Şu şekilde arkadaşlar, basma.
Canım basmak bir şeylere basıyor.
Şu şekilde koyduktan sonra arkadaşlar bastığımız anda böyle oluyor. Arda sen çık oradan.
Allah hayır. Ne oldu la?
Niye gitmedi lan?
Su mu? Bu ne?
Ona gitmiş ya.
Ne?
Oğlum mağara açtı lan bizi.
Bu ne ya?
Çık kalk oradan.
Yo mağara yok. Bunu ben patlatayım hadi lütfen lütfen.
Patlat.
Oy.
Patlattı arkadaşlar.
Ay, poison.
Havaya uçtuğu anda zaten. Arkadaşlar bunu ne kadar uzun yaparsanız o kadar olur. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar oyundan çıktı. Oyun resmen hata verdi oyun.
Arkadaşlar selamını iyi akşamlar.
Ardacığım sus, ben büyüğüm. İlk önce ben bir konuşayım.
İyi akşamlar.
Hata verdi arkadaşlar oyun.
Oyun hata oldu.
Neyse beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye.
İyi akşamlar. İsmini paylaşalım.
Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. İstediklerinizi yapmaya çalışacağız. Görüşürüz arkadaşlar.